Hatta geçen seneydi, geçen seneydi. Bu sene de çalışmalar devam ediyor da bir yoğurt firması, yani tabii başka şeyler de yapıyordur muhtemelen de yoğurt üreten bir firma, biz yeşil çaylı yoğurt yapabilir miyiz diye bize talepte bulununca biz de yeşil çay zaten yoğurtla genelde yeniliyor. Yaparsanız yani bizim on bir bin beş yüz on iki bin çalışanımız var. Gerekirse bu şeye de e, yani tüketimine de icabında katkıda bulunur. Biz de tüketiriz. Çalışma, Ar-Ge çalışmalar bu konuda farklı şekilde devam ediyor. Mesela bizim kokopit dediğimiz çay atıklarına yapılan kokopit çalışması, şey, çay kopit çalışması devam ediyor. E, atıklardan pelet yapıp yakacak olarak yapılan çalışmalar devam ediyor. Buna benzer belediyenin yani bizden alıp yaptığı mangal kömürü çalışmaları var. E, yine buradan da arta kalan, arta kalan e, kısmı bir çimento fabrikasına yakacak olarak değerlendiriyor. Yani artık çayın hiçbir şeysi ortaya kalmıyor. Hepsi bir şekilde ekonomiye kazandırılıyor.
Şimdi bu sene ne kadar çay alındı?
Bu sene sekiz